Allah'ım bir araştırma yapacağız diye nerelere geldik? Ne işim var benim Norveç'te ya? Kurda kuşa yem olacağız buralarda. Beni burada kesip atsalar kimse bulamaz bile beni. Cenazemi de ülkeye göndermezler şimdi kesin. Neyse elimi çabuk tutayım da işimizi bitirip hemen gidelim buradan.
Melange F M'i dinliyorsunuz. <laughs>
Kayıtta mıyız? Bir grup genç arasında yaşandı. Tüm videoyu böyle anlatıyor. <laughs> Tamam tamam şakaydı. Tamam dur. <clears throat> Ciddiyet. doksanların başında saplantılı bir fikir bir grup genç arasında cinayetlere, tacizlere, intihara, satanizme ve Hristiyanların ibadet merkezi şu an kayıtlı olan en az ellinin üzerinde kilisenin kundaklanmasına sebep olmuş ve tarihe geçmiş bir olaylar zinciri var. Norveç black metal'i müzik türü ve ismi altında toplanmış bir zincir bu. Ama bir müzik türünün kitleleri nasıl bu kadar kontrol altına alabileceğini ve toplumsal bir kalkışmaya dönüşebileceğini de bir örneği aslında. Hikayeye geçersek, o dönem kurulmuş ve hala devam eden çok fazla sayıda iyi bir black metal grubu var. Ama genel olarak hikaye Burzum ve Mayhem arasında şekilleniyor. Black metal'in türünün doğuşuna ise Venom'un bin dokuz yüz seksen ikide çıkardığı Black Metal ismindeki albüm ön ayak oluyor. Ama tabii bu black metal'in o bildiğimiz ana formu değil. Biraz daha günümüz black metaline, yani hafifçene punk, thrash metal, death metal ve günümüzün metalcore esintilerinden ortaya çıkmış bir tür gibi. Yani isim olarak daha ön planda olarak ön ayak oluyor. Ama asıl formuna ulaştığı dönem ise hikayemizin iki numaralı başrolü olan Euronymous black metal'i duyar, çok sever ve aslında bu türde farklı ve daha karanlık bir şeyler yaratılabileceğini fark eder. Ve bunda bir gelecek görür. Ve o bildiğimiz Mayhem'i bin dokuz yüz seksen dörtte kurar ve o ürkütücü hikaye başlar. seksenlerde birinci dalgasını yaşadıktan sonra doksanlarda ikinci dalgasına başladığı zaman black metal bilinen o sese oturmuştu. İçinde yaşadıkları ülke için, dünya ve semavi dinler için kafalarında bir ideoloji oturtmuşlardı. Bir yandan da yaptıkları müzik içlerinde taşıdıkları fikirlere eşdeğer olarak kupkuru pis bir tınısı vardı. Rahatsızlık ediciliği daha fazla hissettirmek adına bazı gruplar bilerek kötü kaydedilmiş enstrümanlarla sesleri, eğer şarkıda vokal varsa daha ciğerden ve acı dolu çığlıklar, bir yandan da konserlere çıkarken yaptıkları corpse paint'ler, A K A ceset makyajları, uzun saçlar falan derken bu Kuzey Avrupalı Viking sarışın adamların bir mesaj vermeye çalıştıkları çok belliydi. Yani bir dertleri var belli. Bu derdin ne olduğuna geçmeden önce Mayhem'e geri dönersek, Mayhem doksanlara doğru Norveç'te ve diğer ülkelerde Euronymous'un girişkenliği sayesinde adını bir kitleye duyurmaya başlamıştı. Bu haberi duyanlardan biri black metal sahnesinden İsveçli Pelle Ohlin'di.
Yani bilinen lakabıyla Dead. İsveç'teki kendi grubunda bir gelecek görmeyen Dead, Mayhem'e solist olmak adına ulaşır. Onlara kendi ses kayıtları olan demolar gönderir. Tabi internet yok o zamanlar. Kasetlerini mektuplar vasıtasıyla gönderir. Kasetin yanında yapmak istediklerini anlatan bir mektup ve çarmıha gerilmiş birkaç hafta önce ölmüş bir fareyle birlikte. Paketin yollanış biçimi ve demoyu dinleyen Euronymous aradıkları adamı bulduklarını düşünür ve Dead artık grubun bir parçasıdır. Birlikte kayıtlar alırlar, konserler verirler ki bu konserlerden birini polis baskınıyla son bulan bin dokuz yüz doksanda İzmir'de bir düğün salonunda verirler. Bununla ilgili videomuzu da şuradan erişebilirsin. Bu arada tüm bu olayların videosunu hazırlamak adına kullandığım kaynaklardan birini çekiliş ile bir kişiye hediye vermek istiyorum. Çünkü bu videoyla birlikte artık benim işim bu kitapla bitti. Ve oldukça güzel bir kitap. Birinin daha okumasını çok istiyorum. Ve Melange ailesinden birine gitmesini daha çok isterim tabii. Yorumlarda, yani yorumlarınızın yanında parantez içinde katılıyorum yazmanız yeterli. Direkt parantez içinde katılıyorum yazsanız da olur. Hikayeden devam edelim. Dead Mayhem'e katılır ama Dead biraz sorunludur. İsmi gibi ölüme dair biraz takıntılıdır. Konserlerden önce rutin olarak ölü hayvan cesetleri koklar. Kıyafetlerini ölü gibi görünmek adına konserlerden aylar önce toprağa gömer ve konser günü bunları çıkarıp giyer. Geceleri tabuta benzer bir şeyde uyur. Eğer yatakta uyuyacaksa yatağının altında ölü hayvanlar olur. Dışarıdan bu hastalıkları fikirlere bakınca çok garip duruyor değil mi? Ama Dead'in biraz geçmişine bakınca annesi babası ayrı büyümüş bir çocuk. Doğumundan kısa bir süre sonra ayrılmışlar. Henüz on yaşında küçük bir çocukken buz pateninde yaralanıyor. Dalağı yırtılıyor ve bir iç kanama geçiriyor. Daha sonrasında bunu Dead'in kardeşinin çıkardığı bir kitapta belirtildiği üzere aslında olayın küçük Pelle'nin okulda sürekli ağır bir zorbalığa uğradığını ve bir gün bunun biraz fazla ileriye gidip çok kötü dayak yediğini ve aslında dalağının orada yırtıldığını ve hastaneye kaldırıldığı belirtiliyor. Hatta yoğun bakımdayken bir süreliğine gerçekten kalp atışları falan duruyor ve gerçekten ölüyor. Artık o öldüğü saniyelerde nasıl bir deneyim yaşadıysa bu onun hayatını değiştirecek düzeyde bir travmaya dönüşmüş. Ve lakabı gibi ölüme hayran ve takıntılı biri haline gelmiş. Öldüğü o gün uyandıktan sonra gördüklerini ise çok parlak bir ışık gördüm ve labirentler gördüm diye anlatmış. Sonrasında diğer ölüme yakın deneyim yaşayan insanların bir yerlerde yazdığını okuduğunda gördüğü şekilde onlar da aynı şeyleri yaşadığını görmüş ve bu olay onu inanılmaz derecede etkilemiş. Sonrasında kendine Dead, yani ölüm ismini koymuş ve kendince ölüme dair ritüeller geliştirmeye başlamış. Mayhem içinde de Dead sürekli intihar fikirlerinden bahsediyor. Sahnede seyircilerin üstüne bileklerini çok derinden keserek kanını akıtıyor. Ölü domuz kafaları, ölü yarasalar falan fırlatıyor seyirciye. Tabii seyirciler bu durumu seviyor. Grubun da ünü artıyor gün geçtikçe. Ve Euronymous'un bu durum inanılmaz hoşuna gidiyor. Ve bunları yapması adına Dead'i sürekli cesaretlendirdiği söyleniyor. Günler geçtikçe Dead daha melankolik ve depresif bir ruh haline bürünmeye başlıyor ve günlerden bir gün Dead grubun birlikte kaldığı bir evde tek başınayken arkasında bir dakika.
Bunu okuyacağım. Ben insan değilim. Bu bir rüya ve ben yakında uyanacağım. Çok soğuktu ve benim kanım her zaman donmuştu. Yazan bir not bırakarak pompalı tüfekle kendini yirmi iki yaşındayken kafasından vuruyor. Sonrasında onu evde o halde bulan kişi Euronymous kapıyı açıyor ve dedi kafası dağılmış bir şekilde öylece orada yat, yerde yatarken buluyor. Şimdi sen arkadaşını bu halde bulsan ne yapardın? Hatta arkadaşın da olması gerekmiyor. Bir insanı o şekilde yerde yatar bir halde bulsan ne yapardın? Ya polis falan arardın. O telaşla yaşayacağını düşünüp ambulansı falan arardım belki. Ama Euronymous bunu yapmıyor. Arabasına atlıyor, şehir merkezine gidiyor ve bir şipşak kamera alıp geliyor. Ve dedi o halde fotoğraflarını çekiyor. Hatta tüfeğin falan konumunu, etrafı düzenleyerek bıçak falan koyuyor dedin yanına, bir fotoğraf çekiyor. Hatta ve hatta bunu sonrasında gidip Mayhem'in bir albüm kapağına koyuyor. Hatta ve hatta ve hatta Dead'in kafa taslarından birer parça alıp bunu bir kolye yapıp Mayhem ve Inner Circle'ın, ki birazdan bu konuya da geleceğiz, ekibine dağıttığı söyleniyor. Ee, Dead'in kendini öldürdükten sonra Euronymous'un çektiği fotoğraflar şu an internette küçük bir araştırmayla kolayca bulunabiliyor. İstersen hemen bulabilirsin. Evet, devam edecek. Bir dakika, sen az önce videoyu durdurup Dead'in o haldeki fotoğraflarını görmeye mi gittin? Sen, sen gerçekten berbat bir insansın. Her neyse, Dead'in ölü bir haldeki fotoğrafı olayı krizdeki fırsatı gören Euronymous için tam da düşündüğü gibi bir ün kazandırmaya başlamıştı. Buna ihtiyacı da vardı. Yani bir şekilde isimlerini duyurmaya, çünkü beş parasızlardı gerçekten de, hiç yani yemek yiyecek paraları yoktu. Ama grup içindeki üyeler bu durumdan doğal olarak hiç hoşlanmamıştı. Bunu saygısızlık olarak görüp gruptan ayrılmaya başlamışlardı. Euronymous'un tepkisi ise gidebilirsiniz, sorun yok gibisindendi. İstediğim zaman bu ünü kullanarak bu grupta çalacak bir adam bulabilirim diyordu. Ve kendisinin vahşice ölümüne sebep olacak grupta bas gitar çalacak birinin ihtiyacını buldu da. Evet, bu adam Varg Vikernes, bizim bir numaralı başrolümüz. O dönem tüm müziğini kendisinin yaptığı ve hepimizin bildiği Burzum ismiyle müzik yapıyordu. Varg'ın Burzum'da yaptığı müzik Euronymous'u çok etkilemişti. Gerçekten çok yenilikçi ve tam istediği gibi şeytani tınlıyordu şarkıları. Burzum'un vasıtasıyla önceden tanışmışlardı zaten. Çünkü Euronymous'un Helvete isminde bir plak dükkanı da vardı. Babasının parasıyla açtığı bir plak dükkanı ve bir yandan da yürüttüğü Deathlike Silence ismindeki müzik dağıtım şirketi, yani şirket denemez buna tabii, marka falan diyebiliriz gibi bir plak markası, plak şirketi vardı. Varg tabii sadece yaptığı müzikle ekstrem bir karakter değildi. Onun gibi enteresan fikirleri, yaşam öyküsü ve yaktığı sayısız kiliseye baktığımızda Burzum ile çok ünlenmeye başlamıştı. Evet, Varg kilise yakıyordu ve bunun altında Hristiyanlığa duyduğu büyük öfke yatıyordu. Kendinin ve Norveç halkının Viking soyundan gelen kökenlerinin pagan olduğunu ve Odin olan tanrılarına bir aidiyet hissediyordu. Günümüzden çok uzun zaman önce Hristiyanların yaşadıkları topraklara, yani Kuzey Avrupa'ya varıp zorla bunları Norveç halkına kabul ettirmesiyle ve geçmişe dair, kendi dinlerine dair kayıtları yakmasıyla, ya da bu iddiaları Varg'ın kendi anlatışından dinleyelim.
War pollution now than ever before in our Recorded history. Of course, we might have known uh, a period with even worse conditions, but the Christians burned all the records that could tell us about it anyway. Like in the Library of Alexandria, wherever the Catholics or Protestants or the Christians came, they destroyed the culture, they ruined the culture, they burned the culture, and they burned the records of these cultures. That includes the European cultures, that includes African cultures, Asian cultures, American cultures. Wherever they were, they destroyed everything. They want to replace our culture with Americanization, with the, you know, the Judeo-Christian cultures. The, the, the Christianity is the root to all problems in the modern world.
Yani iddiasında bulunduğu şeyler kökenlerimizi bize unutturdular ve biz doğayla bir olmamızı gerektiren İskandinav paganlığına, Odinizme aitiz. Bir şeyi yeniden kurmak istiyorsanız yapman gereken şey de önce yıkmaktır. Sözünü göz önünde bulundurarak, ki bu söz V for Vendetta Reis'e aitti galiba. Sert ve dikkat çekici bu tür altında isimlerini ve amaçlarını yaymaktaydılar. Varg kilise yakmalarıyla ve Burzum ile çok başarılı oluyor o dönem. Ve bir yandan da Euronymous ile dostlukları devam ediyor. Sözde dostluk. O da Euronymous'un Helvete plak dükkanının altında oluşturdukları Inner Circle, Black Circle tarikatına üye. Orada müziği ve fikirleri yaymak için türlü konular için toplanıyorlar. Çoğu konuda çok sertler ve kesinlikle kadınlar gruba dahil edilmiyor. Satanist olmayan kimse alınmıyor. Satanizm ayinleri yapılıyor. Saçma sapan snuff filmler izleniyor falan. Son ses black metal müzikleri çalıyor tüm gün. Ki Hristiyanlığın direkt karşısında durduğu için satanist olarak adlandırıyorlar kendilerini. Grup içinde bu kadar radikal ve katı fikirli adamların bulunması kendi aralarında da gerginlik yaratıyordu tabii. Varg inanılmaz ırkçı, hatta kendini bir Nazi olarak adlandıran bir adam. Euronymous ise bu tarz sosyal konularda daha özgürlükçü bir adamdı. Varg bu arada gerçekten gördüğüm en ırkçı adamlardan biri. Eskiden bir YouTube kanalı vardı ve tuhaf fikirlerinden bahsederdi. İlgimi çekenleri izlerdim ve gerçekten çok tuhaftı. Bir yerlerde bu ırkçı tutumunun oluşma nedenini şuna bağlamıştı. altı yaşındayken ailesinin yaklaşık bir yıl süreyle Irak'ta Bağdat'a taşındığını, çünkü babasının Saddam Hüseyin için çalıştığını, bir bilgisayar programı geliştirdiğinden bahsediyordu. Bağdat'taki İngilizce olan okulda yer yokmuş o sıralarda. Varg ise bu zaman zarfında Iraklı çocuklarla bir Irak ilkokuluna yerleşmiş. Röportajına göre Varg burada ırklarla ilgili kafasında ilk kez bir şeyler oturduğundan bahsediyor. Okulda fiziksel şiddet, yani dayak alışılmadık bir durum değilmiş. Ve bir keresinde Varg bir öğretmenle sözlü kavga etmiş ve ona maymun demiş. Ama Varg'ın algıladığı şuymuş. Öğretmenler beyaz olduğum için bana vurmaya cesaret edememişler. Varg'ın annesi de Irak'ta bir yıl geçirdiklerini ve sınıftaki diğer çocukların öğretmenleri tarafından tokatlandığını fakat Varg'ın tokatlanmadığını hatırlıyor. Bunun sorun yarattığından bahsediyor ve Varg'ın görüşlerini nasıl geliştirdiğine dair iyi bir açıklama gibi görünüyor. Tabii Varg'ın anlattığı bu hikayeye inanmak istersen. Bahsettiğim YouTube kanalı maalesef kapandı. Ama diğer stream sitelerinde ufak bir araştırmayla bulabilirsiniz tüm videoları.
Konuya dönersek Euronymous'un bu özgürlükçülüğünü Varg diğer çoğu konuda gördüğü gibi Euronymous'un bir korkak ve bahsettiği ve insanlara gösterdiği bu karanlık imajın sadece bir imajdan ibaret olduğunu, aslında insanların sandığı gibi bir adam olmadığını söylüyor. O dönem herkes çatır çatır kilise yakarken bunu yapmaya bile cesareti olmaması Varg'ı bu konuda ilk uyandıran şeylerden biriydi. Ve bu gerilim ikisi arasında gittikçe artıyordu. Varg her gün daha başarılı oluyordu ve hırsları gözünü kör etmiş Euronymous onu açıkça kıskanmaya başlamıştı. Euronymous kendi plak şirketinden Burzum'un albümlerini çıkarıyordu ve gereken parayı da yine Varg'dan alıyordu. İkilinin arasındaki gerilim artık had safhadaydı ve Euronymous Varg'ın demesine göre sağda solda Varg'ı öldürmekten bahsediyordu. Hem de hastalıklı bir şekilde öldürmekten.
You know, and one of them, you know, told me to have an excuse to, you know, get close to me without working any suspicion. The only reason he, he had to contact me was a contract between Burzum and his label. So he sent me the contracts and wanted me to sign them. And he wanted to meet when we were signing them. Okay? I don't, there's no reason to wait. Let's just go to Oslo and get done with it. So I drove to Oslo.
Bu ikiyüzlülüğü anlayan Varg kontratı imzalamaya Bergen şehrinden Oslo'ya beş yüz kilometre yol yaparak gidiyor ve gecenin ikisinde Euronymous'un kapısına dayanıyor. İkilinin tartışması kısa sürede kavgaya dönüşüyor ve Varg Euronymous'u o gün bıçaklayarak öldürüyor. Euronymous kaçmaya çalışsa da cesedi yaşadığı binanın birinci katındaki merdiven boşluğunda artık Varg ne kadar büyük bir sinir krizi geçirmiş bir şekilde bunu yaptıysa ikisi kafasında, beşi boynunda ve on altısı sırtında olacak şekilde yirmi üç bıçak yarasıyla bulunuyor. Hatta bazı belgesellerde Varg'ın Euronymous'tan bahsederken konuştuğu kelimelerden hala Euronymous'a çok belirgin bir öfke duyduğu belli. Yani saçın sakalını ağarmış. Adam yıllar önce ölmüş gitmiş. Black metal diye bir şey kalmamış. Hala. Neyse, işlemiş olduğu cinayet ve diğer suçlardan ötürü Varg Norveç'teki maksimum verilebilecek hapis cezası yirmi bir yıla çarptırılıyor. Tabii evinde tutuklandığı sırada Norveç polisi tarafından evinde yüz elli kilo patlayıcı ve üç bin mermi ve cephane bulunuyor. <laughs> Ve Varg bunları iki bin dokuzda yaptığı bir röportajda herhangi bir zamanda saldırıya uğramamız durumunda Norveç'i savunmak için patlayıcı ve mühimmat topladığını söylemiş. Bu adamın kafasını çok <laughs> seviyorum ya. Güldüğüme bakma şimdi. İşin benim için korkutucu tarafı bu adamı dinlerken, konuşurken yüzüne bakınca deli olmadığını anlıyorsun. Tam anlamıyla kontrol kendisinde. Küçücük ülkesin yani, kim takar Norveç'i şu an?
Ama yeter o kadar mermi. Norveç.
üç bin mermi.
Aynen.
<laughs> Tek başına savunur değil mi Rambo gibi?
<clears throat> Tam anlamıyla kontrol kendisinde. Tamamıyla sosyopat bir manyak ve ne yaptığını çok iyi biliyor. Hapse mahkum edildikten sonra hapishanede bir blok oluşturmak, müziğe ve Burzum'a devam etmek gibi süresini geçiriyor. İçeride uyumlu halinden ötürü on beş yıl yatıp çıkıyor. Şu an var Fransa'da bir çiftlik evinde. Karısı ve sanırım yedi ya da sekiz çocuğuyla birlikte tahminimce mutlu bir hayat sürüyor. Hikayenin sonu. Evet, doksanlarda yaşanan bu karanlık hikaye çok daha dallanıp budaklanıyor ama genel hatlarıyla bu şekilde. Bu olayın ilk öğrendiğimden beri beni etkilemesi ve kafamda bir yer edinmesinin nedeni, yani müziğin bir araca dönüşüp toplumsal bir olay yaratacak kadar güçlü olması çok etkileyici bir olay. Tabii söylemem gerekli ki bir grup adamın başlattığı bu kalkışmayı ben tabii ki de kesinlikle onaylamıyorum. Yani karıştıkları işler kesinlikle yasalara aykırı ve çok yanlış. Bundan iki üç yıl önce bir haber okumuştum. Bu olaylardan etkilenen on dokuz yirmi yaşındaydı sanırsam bir eleman vardı. Amerika'da bir kilise yakma teşebbüsünde bulunuyor, yakalanıyor ve Varg'ın yattığı on beş yıl hapis cezasının sanırım iki katıyla cezalandırılıyordu. Amerikan hapishanelerinde bol şans arkadaşa. O yüzden sakın ama sakın böyle işlere kalkışmayın çocuklar. Ben bu olayda sadece müziğin kitleleri harekete geçirebilecek böyle bir şeyin temelinde olması inanılmaz hoşuma gidiyor. Kitlesel demişken söylemem gereken bir diğer şey, ben tüm video boyunca olayın başrollerinden bahsettim sana. Ama çok fazla janrada ve kafa yapısında insan vardı o dönem Norveç'te. Sorunlar ve kalkışmalar bir sürü insanın devam ettirmesiyle doksanların sonuna kadar devam etti. Cinayetlerden bir diğeri de Helvete'de çalışan Euronymous'un ekibinden bir çocuğa barda orta yaşlarda bir adam asılıyor. Çocuk daha öncesinden de bir insanın bedenine bir bıçağı sokmanın nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum falan diyen ve Black Circle üyesi olan bir adam, bir çocuk. Çocuk da o gün adama tamam gel ama burada olmaz, ormana gidelim diye teklifi kabul ediyor ve onu orada bıçaklayarak öldürüyor. Yani ortalık o dönem Norveç'te çok karışmış. Yani ama bu olaylar doksanlarda kaldı. Fakat hala o dönemleri anan ve o dönemin bu işe karışan insanlarını birer halk kahramanı gibi gören bazı Kuzey Avrupalı insanlar da hala mevcut. Varg'ın başlatmış olduğu bu yolda ellinin üzerinde kilise yakıldı ve tonlarca albüm yapıldı. Ve o dönem tüm müzik tarihine Norveç black metal olarak adını kazıdı. Ama bir olay yaşandığında olaya nereden baktığınla ilgili fikir çok keskin bir şekilde değişebilir. Algıda seçicilik anlayacaksın. Kendisinden ve şarkılarından nefret ettiğim çok değerli Alice Cooper'ın black metalci bir avuç müzisyenle e, olan o çok bilindik anısı şu şekilde.
I love going to Norway and Denmark because I love picking up the black metal magazines. It's so Spinal Tap <laughs> because each band is trying to be more wicked and evil than the other band, you know. And it's, I can't, I can't turn the page without, you know, look at this one. You know, here's these guys in there.
You know, and the, and you know these guys, when you meet them in the mall, they're, hello, Mister Cooper, how are you? Nice to meet you. My mother's right over there. Could she have your autograph? And I said, I thought you guys were like Satans or something, you know. It's, it's like, well, yeah, we are, but, you know.
Yani anlayacağınız fazla refahtan ne yapacağını şaşırmış bir avuç Avrupalı, kanı kaynayan genç, şımarık çocuk olarak da görebilirsin bu keşişleri. Eğer istersen. Sen olaya ne taraftan bakıyorsun? Yorumlarda tartışalım.